Arkadaşlar şimdi ikinci bölümündeyiz bu oyunun. Büyük ihtimal kısa sürecek dedim. Büyük ihtimal 6-7 bölüm sürecek arkadaşlar. Hayır. Olamaz. Bakın şimdi. Atıyorum. 1, 2 ve buradayım ama silahım da benimle. Atıyorum. 1, 2, olmadı. O zaman silah. Hadi yallah. Fiction ve diction. Ucunda durak yok. Sırtak yok. Şuradan şunu alalım ve view. Ve geldim. Hadi ama bana boss'u ver. Kaplumbağa buradaymış, kaplumbağa. Şimdi ben buradan bir bulmaca çözeceğim galiba. Yukarı gitmem lazım büyük ihtimal. Aynen, burada bir gidiş var. Arkadaşlar benim bunun en sevdiğim oyun şey olmuştu. Hani böyle Ajan P'nin böyle cyborg hali falan var ya. Doofenshmirtz dünyaya hakim olmuş gerçekten hani. O işte benim en sevdiğim o. Süper, süperdi ya. Bakın şimdi taraya taraya gidiyorum. Neye uğradığını şaşırıyor. Zaten anında ölüyor. Şimdi burada kesin bir şey var. Bir daha dıçın. Bir daha dıçın. Son bir kez. Bir daha son bir kez. Ve öldü. Şimdi şuradan koşuku, bırakeko, uçakku. Aha. Açmış burayı. Lion Turtle. Arkadaşlar Avatar Son Hava Bükücü'yü izlediyseniz zaten bunu. Lion Turtle. Bir dakika bakalım kaç dakika olmuş. Ha. Bu.
Oo boss. Geçebiliyor muyum burayı? Hocam ben geçmek istiyorum. Hocam. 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 Neden geçilmiyor? Geçsene hacı. Hacı. Arkadaşlar vallahi burayı benim çevirmem videonun bitmesi demek. Bence çevirmeyeyim. <laughs> Çünkü ben çeviremeyeceğim. Ya tamam sus da sus sus. Doofenshmirtz. Arkadaşlar şu konuşmayı bitirsin ben gelin. Arkadaşlar sonunda konuşmayı bitirdi ya. 5 dakikadır konuşmasını bitirmesini bekliyorum ya. Aha şurada Kaniş bize silah getirdi. Aferin lan Kaniş. Panda ile kaplumbağa hayırsız çıktı. Şimdi şuradan Doofenshmirtz'ü bir güzel tarayalım. Ha doğru, bunda basılı tutmak işlemiyor. Ama çok sayıda basmak işliyor. Silahımı aldı puşt. Aha tarıyorlar la beni. Bir şey. Ne haber la Doofenshmirtz? He? Doofenshmirtz. Ne haber koçum? He? Ne haber? He? He he he. Ne haber koca oğlan? Aha getirdi. Canmış la. Bakın şimdi Usta Yusuf taktiği. Acen Yusuf, Acen. Şunlar ne? Alttakiler. Onlara tıklama isteğim var. Bir şey ya. Bana silah verin. Silah verin, içinden geçen. Aferin Kaniş lan. Sen mühimmatçı çıktın. Bana versin. Ne veriyor ki zaten? Arkadaşlar bir dakika ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar yapacağım şeyi yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi resume edelim. Tamam. Şimdi burada saydırma zamanı. Eyvah. Eyvah, şarjım bitiyor.